<laughs> Hadi bakalım küçük Poli. Bugün temizlenme günümüz.
Merhaba. Merhaba Robocar Poli. Hoş geldin küçük Poli. Oto yıkama ve spa salonuma hoş geldiniz. Hangi küvette yıkanmak istersin? Seç bakalım. Bir bakayım ben. Bir duşakabin. Mavi bir küvet. Ve pembe bir küvet.
Karar verdin mi küçük Poli?
Ee, evet, duşakabinde yıkanmak istiyorum.
O zaman ben de büyük mavi küvete gireceğim.
Suyu açıyorum. Hazır mısın? <laughs> Ay aksi. Duş gene mi bozuldu? Ee, bir saniye. Bir de küvette deneyeceğim.
Uh-oh.
Hay aksi. Sular mı kesildi acaba, anlamadım ki. Ümit!
Efendim Ayşe, araba masajındaydım da ellerim yağlı. Ne oldu?
Kusura bakma. Ee, duştan da küvetten de su gelmiyor. Yani bozuldular mı, sular mı kesik anlamadım.
Ee, sular kesik olamaz ee, çünkü daha sabah birilerini yıkadım ben.
Evet.
Ee, ve suları birileri kesecek olsa bize önceden bilgi vermeleri gerekiyordu.
Evet, kesinlikle öyle.
Ee, o zaman bir yerde bir sorun var demektir. Bulmamız lazım.
Evet, bulmamız gerekiyor.
Ne yapacağız biliyor musun? Suyun geldiği yeri takip edeceğiz. Bak buradan hortum geliyor.
Evet.
Buradan böyle bakacağız.
Tamam, olur.
Bir bakalım suyun geldiği bu boru nereye gidiyor?
Ee, bahçeye kadar çıktık. Ben hala bir sorun göremedim. Ay. Ah, bu evde de su yokmuş.
O zaman biraz daha ilerleyelim bakalım ileride bir sorun var mı?
Takip edelim.
Geldik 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 geldik. Hey! Ayşe bak. Suyu bize getiren boru patlamış burada. Sular boşa akıyor.
Eyvah! Bu borunun hemen tamir edilmesi ya da değiştirilmesi gerek. Peki şimdi nasıl tamir edebiliriz ki?
Bütün bu gelen suyun borusunu hepsini değiştiremem. Ama en azından bu patlak yeri şöyle su geçirmez bir macunla onarmaya çalışabiliriz.
Evet. Şimdi olacak, az kaldı.
Oh be, su durdu.
Tamamdır. Oh be, geldi sular. <laughs>
Oldu bu iş.
Aa, <laughs> su geldi. Sanırım tamir ettiler. <laughs> Evet evet küçük Poli. Tamir ettik, bir yerde boru patlamış. Artık sizi yıkayabiliriz. <laughs>
O zaman ben küçük Poli'yi yıkıyorum.
Ben de büyük robocar Poli'yi yıkıyorum. Gel bakalım. Hop. Görüşürüz.
Hoşçakalın. Islandığına göre köpükleyebiliriz seni. Gel bakalım. Sabun alabilir miyim?
Peki.